Motivasyon arttırmada bazen bir kıvılcım yeter, bazen de koca bir yangın yetmez. Ama sana işin sırrını söyleyeyim mi? Sürdürülebilir motivasyon dışarıdan değil içeriden beslenir. Peki motivasyonu nasıl arttırabilirsin? Birincisi, kendine neden bul. Motivasyon nedenle başlar. Kendine şu soruları sor. Bunu neden istiyorum? Bunu yapmak bana ne kazandıracak? Eğer kendine gerçekten anlamlı bir neden bulursan, yolda kaybolsan bile neden başladığını hatırlarsın. İkincisi, küçük hedeflere böl. Büyük hedefler göz korkutabilir. Ama onu küçük, tamamlanabilir parçalara bölmek sana başarma duygusu verir. Üçüncüsü, günlük rutinler oluştur. Rutinler ilham gelmeden bile seni harekete geçirir. Dördüncüsü, olumsuz iç sesini fark et ve onu dönüştür. Kendini sürekli yapamıyorum, çok zor, çok geç kaldım gibi beynine olumsuz mesajlar yüklüyorsan bunları olumluya çevir. Beşincisi, sana ilham veren şeyler dinle ve izle. Bazen bir ritim, bazen bir cümle seni yeniden ayağa kaldırabilir. Altıncısı, tamamlanırlığını görünür yap. Bir tamamlandı listesi oluştur ve yaptıklarını işaretlemek sana devam etme gücü verir. Yedincisi, kendinle pozitif bir dil kur. Kendinle konuşurken nasıl birisin? Destekleyici misin, eleştirmen misin? Öncelikle sen kendi iç motivasyon koçun ol. Sekizincisi, motivasyon değil, disiplin inşa et. Motivasyon bazen gelir, bazen gelmez. Ama disiplin, motivasyon olmadan da seni harekete geçirir. Ve her sabah uyandığında kendine şunu hatırlat. Bugün küçük bir adım atsam bile dünün ötesine geçtim demektir.